Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Doors oynuyoruz ama part iki söylediğim gibi The Mines olacak. Ve şu anda başlayacağız. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi gidiyorum The Mines. İşte şurada. The Mines işte şu arkamda yazıyor. The Mines. Ve şimdi gideceğim. Gidik. Hadi gelin. Gelin şuraya. Hmm, gelin ya. Hadi sizi bekliyorum. Buraya gelin, buraya. Bu vay. Ya hadi be, buraya gelin. Gelin buraya. Ah hayır ya, birisi gitti. Neyse yine giyeyim şöyle arkadaşlar. Gidip hadi gelin gelin. Sizi bekliyorum ya, gelin işte gelin. Ya gelin ya. Sizi bekliyorum lütfen. Hadi arkadaşlar gelecekler ya. Gelecekler, bekleyin. Gelmediler. Hadi üç ya iki kişi de ola, bir kişi tek başıma yok. Adam orada. Hadi on, beş, dört, üç, iki, bir. Lan oğlum tek gittim. Neyse neyse. Tek olsam da iyiydi. Tek olsam daha güzel ilerlerim gibi geliyor bana. Zaten öyle olacak. Şimdi gidiyoruz. Getting to the mines. Aa geldik. Lan ne oluyor? Şey bile lifte iz düşüyor gibi. Yedik o, ne oluyor, ne oluyor? Düşüyoruz, hayır. Asansörde düşüyoruz. Asansörde şu anda ve düşüyoruz. Düştük. The Mines. İşte The Mines. İşte hemen gidelim. Şöyle bekleyin. Neyse şu parayı alalım. Açtık. Şurada hiçbir şey yok. Şurası ne var? Şurada. Bir dakika, benim vücudum. Oh, çakmak çakmak. Aldım. Şimdi olay ne istiyor? İki tane kapsül. Kapsül. iki tane kapsül istiyor. Neyse aldım. Altın almıştım. Şurada yani o da altın var. Bekle şunu alayım. Ve aldım altını. Tamamdır.
Gidiyorum şöyle şu anda The Mines. Şurayı açayım. Şöyle bir şey var. Kapsül bulduk. Ve kapsülü koyduk. Şimdi bize bir tane yine kapsül gerekiyor. Şurasını açalım. Burası ağaçtan sakla, saklanmak için. Neyse şurayı da açalım. Şurada hiçbir şey yok. Şurada hiçbir şey yok. Şunu yine ben alamıyorum. Oğlum çakmakıma sokacaktım. Oğlum hadi. He, çakmak olmuyor. Bu pil fener oluyor, tamam. Neyse tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim şöyle. Şurada hiçbir şey yok. Şuraya bakalım. Şurada yok. Şurada da yok. Olmayacak. Yok işte şuralarda yok. Neyse şimdi gidelim. Şurada yok. Şurada da. Aa şurada şurada. Kapsülü bulduk. Kapsül. Şimdi şöyle gidelim. Yine koymaya kapsülü. Ve gittik. Kapsülü yerine koy, koyduk. Bastım. Şimdi gidelim. Şurada hiçbir şey yok. Oraya bakmıştık zaten. Hemen gidelim şöyle. Şunu şöyle bulduk. Neyse. Gidiyorum. Şurada hiçbir şey yok ve şurayı açalım. Hiçbir şey. Ve kapı açalım. Evet. yüz birinci kapı işte şurada. Ve yüz birinci kapı. Neyse. Şunu şu şu ne? Şu tarafta. He, he anladım. Şu taraftaki tahtayı kıracağız. Ve kırdık. Gidiyoruz şu anda. Aa, şurada bir şey var mı? Şurada. Galiba hiçbir şey yok. Şurada yok. Şuralarda da yok galiba. Şurada yok. Tamam. Şurada bir şey yok. Şu, ya pardon, var var. Var. Şimdi gidelim şuradan. Şurada var bir şey. Hmm, şurada yok. Şurada da yok. Şurada yok. Şurada yok. Ya şurada.
Burada da yok. Şuraya bakalım. Her yer bomboş. Şurada var para. Sonra şu yüz üçüncü kapıya geldik. Şurası karanlık. Şunu atayım. Tamamdır. Lampı pıs vardı. Neyse şu anda gidelim. Şurada hiçbir şey. Şurada da. Şurada hiçbir şey yok. Şurada var. Gidelim. Şurada yedi tane ışık fenerimiz oldu. Gidelim şöyle. Şurada para. Şurada ışık feneri sekiz tane oldu. Şurada hiçbir şey. Şurada da hiçbir şey. Ve gittik. Şurada ne var? Bir şey altın var. Şurada hiçbir şey yok. Şurada var var. on tane oldu bile. Şurada, aa şurada var, alayım. Onda on mu? Ne demek? Neyse. Şunu atayım. Tamam, şimdi alabilirim. İşte taktik. Buna teknoloji diyorlar. Neyse gidelim şöyle. Şurada bir şey var. Yok. Sonra iki bin yüz altıdayız. Az kalsın iki bin altı diyordum. Neyse gidelim şöyle. Bu arada ben <laughs> nereye gidiyorum? Neyse gidelim. Şöyle. Aa, merdiven. Merdiven ne alaka? Tamam düşeyim. Şöyle ıh, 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 ıh. Düştüm. Şurayı açayım. Aa şurada. Aa, on tane mi? Neyse. Ih, ıh, ıh, ıh. Çıktık. Lan ters. Neyse gidelim. Uy, şurası kırılabilir. Kırılmadı. Neyse gidelim şöyle yüz yedi. Şurada hiçbir şey yok. Şurada şey var. Şurayı açalım. Açtık. Hiçbir şey yok. Şuraya bakalım.
Şurayı açtık. Maymuncukumla almıştım. Oo, vitamin ve pil. Pil şeyi. Neyse hemen gidelim. Şurada çarçöp var. Bir şey ses gelmişti. Bayak bile ses gelmişti. Korktum. Şurada o şurayı açtı. Bekle, hayır, şurayı açtık. Şurada hiçbir şey. Şurada para. Şurada hiçbir şey. Bir dakika. Baş mı geliyor? Yok yok. Gelmiyor. Galiba gelmiyorlar. Şöyle gidelim. Şurada şöyle pil şeyi için pil aldık. Hmm, gidelim. Şurada hiçbir şey yok. Neyse. Şurada da hiçbir şey yok. Neyse gidelim. Hemen. Oy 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 oy. Oo. Direkt karşıma çıktı. Bekle, sakin duracağım. Lan canım gitti. Neyse gidelim şöyle. Şurada hiçbir şey. Bekle. Şöyle baksam orada yanında orada. Bekle, şurada geçtik. Artık gitti. O sanırsam gitti ya. Şurayı açalım. Şurada şu var. Hiçbir şey yok. Gidelim. Şurada hiçbir şey yok. Şurada. Aa, biz terse mi gidiyoruz? Evet evet terse gidiyoruz. Şurayı açalım. Şurada hiçbir şey yok. Gidelim şuradan. Şöyle şurada hiçbir şey yok. Şuralarda yok. Ay yüz on bir. Oo, şurada ses var. Ne güzel. Ben dışarıya. Şurada. Şu şeyle ben açacağım. Maymuncukum var. Ah, tamamdır. Uy, cam paketi ve vitamin. Tamamdır. Çok eşyam oldu. Bu çok güzel. Şimdi gideceğiz. Şurada hiçbir şey yok. Gidiyoruz şuraya. Şurası bir dakika. Buraya biz buraya biz gelmiş miydik mi? Yok yok galiba. Neyse gidelim şöyle devam edelim. Yok gelmiştik gelmiştik.
Televizyona gidiyorum be. Şuradan geçelim. Şuraya neyse. Şurada hiçbir şey yok. Şurada hiçbir şey yok. Bekle. Neyse gidelim biz hemencecik. Şurada hiçbir şey yine yok. Şurada zat yok. Ben nereye bakıyorum ki yok diyorum. Bilmem. İşte yürüyünce yok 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 diyorum. Neyse şurada şkaflar var. Neyse gidelim. Figu figu düştü havadan. Gördünüz mü? O da o da. Neyse şunu atalım. Şu katarı. Uy, uy, yeni benim yanıma geldi. Neyse gidelim şuradan. Gidelim. Şunu attık. Ve gidelim. Bu ne be? Ay. iki bin on yüz on iki. Gidelim şöyle. Şu tarafa doğru biz gittik. Şu tarafa ve yüz on üç. İşte bu. Lan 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 ses geldi. Ses ses ses. yüz on dörtte bir dakika rush geliyor lan. Işıklar söndü, saklanmayı unuttum. Geldi. Öldü. Ya hep ben rush'a ölüyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Bu ne be, benim tipime ne oldu? Room Survive on dördüncü odaya kadar hayatta kaldım be. on dört ne demek? Neyse gidelim hemencecik çıktık. Şuradan kenardan geçelim. Şurada insan var. Hotel Hell. Hotel Hell ne demek? Hadi gelin. Oğlum bu bir kişi. Artık bir kişi olmak istemiyorum. Aman oğlum buraya gidecekti. Hayır. Neyse. Şimdi şurada kendi şeyimi yapacağım. Hotel değil. Mines yapalım. The Mines. Tamam. Kaç kişi? altı kişi yok. dört kişi olsun. dört kişi girebilecek sadece. Hadi gelin. The Mines, The Mines. Hadi The Mines'a gelin. Burası çok güzel. Geliyorlar şimdi The Mines'a. Hadi gelin be. Hadi ben sizi bekliyorum. Neyse galiba gelmeyecekler. Ne yapacağım? Aa, şurası. Hayır be, orası otel.
Orası otel. Lan düştüm. Nasıl? Nasıl düştüm ben? Hayır düştüm işte. Hayır ben yapmayacağım bu sefer. Gireceğim. Hadi ya bir yer olsun. Bu arada arkadaşlar nasıl hızlı gi-, nasıl direkt gireceğimi biliyorsanız sağ ş-, aşağı bak, sağ aşağıya bakın, şurada şey olacak. Şey hotel diyor, battle mode falan yazıyor. Oradan giriyorum. Neyse şu aşağı aşağıdan giriyorum. Sağ aşağıdan. Gördüğünüz gibi battle mode var. on yedi saniye sonra kapanacak. Follow sağ aşağıda The Hotel diyor. Şu anda insanların sağ aşağında var. Sadece bende yok. Neyse şöyle girelim hadi. Hmm, bekleyelim. İki kişi de olur. Ve iki kişi ikimiz. İşte bu kadar basit. Loading yani yükleniyor. İki kişiyiz biz. Hmm, şimdi bekleyelim yüklensin. Yüklenecek şimdi. Aa, yüklendi. Namussuz diye hiçbir şey satılmıyor. Şu anda düşüyoruz. Allah bismillah söyler. Ve düştük. The mines. İşte. The mines. Neyse gidelim. Kapsül bulalım. Oo, kapsül. Bu adam taktı bile. Neyse şöyle gidelim şuradan. Şurası saklanacak yerler. Şurası da. Hmm, şuralarda hiçbir şey yok. Hmm, şuraya bir bakalım. Şurada sandık vardı. Hani o sandık? Sandık yok işte. Bu arada ben şu anda yürüyorum. Yürüyerek diyorum ki. Yani şu anda ben arkada sanmayın. Ben bozuk bozuk yürüyen de demiyorum şurayı açtım falan. Yani şöyle yani işte. Hadi açılsın oğlum. Üç tane oldu. Üç tane oldu. Ya oğlum açsana. Hmm, gidelim neyse. Yok işte. Şurada da hiçbir şey yok. Şu sulu yerlerde. Oğlum neden açılmıyor?
Açılması gerekiyor. Bir dakika, bir dakika, one minute. Hmm. Yoksa bir tane eksik mi? Yok, eksik değil. Bir dakika. Şuralara bakayım. Oğlum şunu açmayı unutmuşum. Ya. Ya gördün mü ben nasıl çözdüm olayı? İşte olayı ben direkt çözerim böyle hop diye çözdüm olayı. Neyse şu anda adam orada ne yapıyorum be? Hadi gel. Ve yüz birinci kapıya yine de, yine salam diyor. Yani merhaba diyor. Bu arada ben Azerbaycanlıyım. Onun için Azerbaycanca dedim, Türkçe merhaba, Azerbaycanca salam. Şimdi ya bu değecek adama değmedi. Neyse gidelim. Şurada para var, aldım. Şurada hiçbir şey yok. Oğlum oğlum nerede lan o? İki tane var, bir tane eksik. Tamam şurada var. Aa, o da o da. Şunu takalım. Bu sefer ben takalım galiba. Ay geçelim. Şöyle hemencecik. Şurada ne var? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Neyse. Şöyle gidelim. Şurası kapalı bir oda. Şurasında hiçbir şey yok. Ama pıs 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 varmış. Bu arada bayağı pıs diye bir ses geldi. Ben duydum. Onun için etrafıma baktım. Neyse. Bu şekilde şurası oda değil. Adam gidiyorsa orada kötü bir şey var. Lan adamın elf şey mi var? Çubuk. yüz beşinci kapı şurada. Şurada hiçbir şey, şurayı açamıyoruz. Neyse gidelim. Lan oğlum ben neden gidiyorum? Hmm, şurasına şuralara gelelim. Hiçbir şey yok. yüz altıncı kapı. Hmm, şuralarda hiçbir şey. Oğlum aşağıya bak, aşağıya. Aşağıya bak arkadaş. Çünkü orada gözler var. Çoklu çoklu göz. Neyse. Orada bir geçit vardı, oradan geçemedik. Neyse boş ver orayı. Orada var, şuradan geçelim. Bak bu geçidi diyordum. Şurası bir şey. Oğlum, oğlum. Aa, bay bay. Bay bay gözler, bay bay. Neyse şu tarafa vurduk. Ve İşte, işte bu. Ve şimdi Aa, oğlum kapsüller koyacağımız yer orada. Bekle ben şurayı bir açayım. Aa, bir tane kapsül burada. Bir tane kapsül burada. Lan oğlum nasıl buluyorum? Şurada kapsül yok. Şu tarafa it. Şu tarafa itiyoruz. Hadi. Lan oğlum ne yapıyorsun? Kafam çarptı. Lan o. Oğlum. Sen ne yapıyorsun? Sen mal mısın? Sen mal mısın? Şimdi ben sana yapacağım. Oğlum olmadı. Neyse. Neyse şunu itelim. Boş verelim adamı. Gidelim ve tamamdır. Hadi. Kırdı. Tamamdır. O. Şunu koyduk. Şunu da koyduk. Tamamdır. Gitti. Onu ne yapıyorum ben? Neyse gidelim. Hemen geldik şöyle. Gidelim. Şurasını açalım. Aşağıdan geçtik. Şöyle. Oğlum neredesin? Neredesin? Ha şurada şurada şurada. Şuradaymış adam. Neyse şöyle şuralara bakalım. Hiçbir şey yok. Şurada da neyse. Gidelim şöyle. Oğlum rush geliyor. Rush rush. Eyvah eyvah. Allah gidim. Evet. İşte burada sessiz duralım. Beni bulamaz. Lütfen kanalıma like. Sizi seviyorum derken rush gitti. Neyse oğlum orada kalacaktım ben. O ne ben mavi neyse. Gidelim şöyle. Oh şurası kırmızı oldu. Bunu şuradan geçelim. yüz on iki. Oo yine geldi ya. Merhaba merhaba merhaba. Neyse şöyle gidelim. Gidelim. Oğlum ne yapıyorum ben ya? O. Mal mısın? Bak yine işte yine yine şimdi yine yapacağım. Ne yapıyorum ben, sen mal mısın? Oğlum ben yapamıyorum ki. Beni üç defa düşürdü. Üç defa düşürdü. Ya oğlum böyle bir şey olur mu? Gördünüz mü adama ne oldu? Gördünüz mü? Bak şu gibi şu. Kafasına şöyle hoppandı ve söyledi. Öyle miydi lan? <laughs> Ha bak şöyle söyledi. Ve, ve beni üç üç tane düşürmenin cezasını aldı. Oy oy oy. Sinekler sivrisinekler. Sivri sivrisinekler var. Oğlum gelsene. Şöyle yapalım. Aç aç aç.
İşte bu. Gidelim şöyle arkadaşlar. Ne oldu? Bu ne? Hiçbir şey yok. İşte şurada neyse gidelim. Canım dınınınınını. Lan oğlum kafama örümcek zıpladı. Oğlum şöyle her şey yerlerde şeylerde neydi onun ismi bekle. Ee, şöyle raf mıydı? E, bak o raflarda öyle şeyler oluyor. Öyle yerlerde böcek oluyor. Neyse bir tarafa oldu. Üstüne onun düşmesi çok nadir. Saklanıyorlar. Neyse. Artık örümcek temasını kapatalım. Aldık. Ve geçtik. Oğlum vaş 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 vaş. Bekle, bekle. Vaş geliyor. Işıklar söndü. Bekleyeceğiz. Şöyle vaşı. Nerede? Vaş gelmiyor ki. Ee, vaş gelmiyor. Lan yanlış odaya girdi. Orası değil kardeşim. Orası değil. Diğer oda. Şöyle gidelim gerçek odaya. Kafası şey oldu. yüz on yedi tamam. Lan tamamdır. Girdik. Şurası ateşli bölge. Çok sıcak ateşli. Yok. Oğlum şimdi geliyor ve şimdi neden geliyor? Rush. Hayır hayır. Hayır hayır oğlum. Hayır hayır. İşte beni buldu. Beni buldular işte. Yine mi Rush? Oğlum size bir şey isteyeceğim. Neden ben hep Rush'tan ölüyorum? Adam bana bakıyor. Bakan adama benim, benim saçım böyle mi? Benim saçım neden böyle be? Bilmem neyse benim saçım öyleymiş. İşte adam, adamın Subet Baldi ismi. Subet Balti, Baldi. İsmi adamın Subet Balti neyse. O adam benim için öldü. Adam benim için öldü. Oğlum, kendi kendine öldü. Oğlum adam benim için öldü be. Eyvah eyvah. Adamı unutmayacağım. O adamı. Benim için öldü. Neyse arkadaşlar otuz saniye sonra videoyu bitireceğiz. Şöyle bakalım. Şurada hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar şurada videoyu bitireceğiz. Şöyle e, dance üç. Hayır böyle değil. E, dance. Şu kanaldan yazabilirsiniz. iki. Bay bay. Sizi seviyorum.